Kumluca ilçemizdeki Üleşik Deresi'nin kış gelmeden ıslah edilmesi gerektiğini defalarca dile getirdik. Ancak ıslah çalışmaları yapılmadığı için önümüzdeki yağışlı günlerde Sarıkavak, Karşıyaka ve Kum mahallelerimizdeki çiftçilerimiz oluşabilecek su baskınları nedeniyle büyük bir risk altında. Tarım ve Orman Bakanlığı'nı acilen göreve davet ediyorum. Kumluca ilçemizdeki Üleşik Deresi'nin ıslah çalışmaları bir an önce yapılmalı, yoğun yağışlardan önce dere temizlenmelidir. Üleşik Deresi'nin Akmaz'a ve denize düzgün bir şekilde akışı da sağlanmalıdır. Kumluca ilçemizin Kum mahallesindeki Gavur Deresi'nin üzerindeki köprü yıkılmış, yerine yenisi yapılmamıştır. Bu köprü mahallemizi D dört yüze ve Hal'e bağlayan önemli bir geçiş noktasıdır. Bu köprünün yeniden yapılmasını Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan hemşehrilerim adına talep ediyorum. Kumluca'mızın sesi olmaya, hemşehrilerimizin hakkını savunmaya devam edeceğiz.